MasterChef'te Nevzat'ın elenmesinin ardından yeni bir hafta. Takım kaptanlarının belirleneceği gecede Nigar ve Hakan yüzleşmesi izleyenleri bekliyor. Biliyorsunuz ki Nigar'ın eşi Hakan'ı tehdit etmişti. Şefler Nigar'a bunu sorarken Nigar kendini şu şekilde ifade etti. Yapmış olduğum bir hata vardı. Arkadaşlarımdan da sizden de defalarca özür diledim. Hakan'ın bana davranışlarını eşim izliyor ve çocuklarım ağlıyor. Sonra eşim sinirlenince Hakan'a gece mesaj atıyor. Ben de seni unutmayacağım yazmış. Çok içlenmiş, o kadar üzülmüş ki bunda bir şey yok derken Hakan peki yayında seninle dışarıda görüşeceğiz deyip bana kafa sallamaların deyince cevap verdi ve ekledi. Programda bir sürü şeyler söyledi, hakaret etti, yangına benzinle gitmek gibi bir durum bu aslında dedi. Fragmanda bir kısmı yayınlanan Nagihan ve Hakan nasıl bir ceza alacağı bu akşam belli olacak. Kaptanlık oyunu yemeği ıslak hamburger. En iyi ıslak hamburgeri yapan yarışmacı mavi takım kaptanı olurken kırmızı takım kaptanlığını belirleyen isim de olacak ve kırmızı takım bir kişi eksik olarak yarışacak. Bir de geçmiş sezonlardaki gibi kaptanlar kör tadım yapacak ve kazanan kişi yapılacak olan menüyü önceden alabilecek. Peki sizce bu akşam takım kaptanı kim olur? Kimin olmasını istersiniz? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.